Üretenin yanında Büyükşehir Adana. Lavanta kokulu köylerimiz artık daha da çok. Üretime teşvik etmek için çiftçilerimize toplamda 730 bin adet lavanta fidesi dağıtımı gerçekleştirdik.
Burası Tapan'a bağlı Kurtlar Mahallesi. Bu bahçeyi ektiğimiz için çok mutluyum. Zeydan Karalar Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Onun sayesinde aldık. Biz kadınlar olarak bir gelir sağlayacak ileride inşallah.
Bütün lavantalarımız çok memnunuk, çok güzellik. Belediye başkanımızdan da çok memnunuk. Bu kıraç toprakları bize bir gelir kaynağı yaptığı için. Lavanta bahçemiz de çok güzel. Herkesi bekliyor. Herkesin de yapmasını da bekliyor yani.
Kalkınma kırsalda başlar düşüncesiyle bereketli Adana topraklarımızda çiftçilik yapan, üretime katkı koyan çiftçilerimize destek olmaya devam ediyoruz.